Kalp dediğimiz şey Latife-i Rabbani, o vicdan sistemi içinde işte Latife-i Rabbani o rükünlerin en önemlisi belki denebilir. Beyinle alakası da var, irtibat da var. Bazıları akılcılar böyle, rasyonalistler esas o fonksiyonu beyne vermişler. Kalp derken de biz vücudumuzda bizim işte kan pompalayan, kan toplayan ve aynı zamanda vücudun maddi yapımıza, fiziki yapımıza o mevzuda hükmeden, o eskilerin ifadesiyle sanevberi, çam kozalağı şeklindeki uzuv değil. Fakat insanın maddi yapısının karşılığında her zaman bir manevi yapı var. Bedenin karşısında ruhu var insanın. Aynı zamanda o maddi karşılığında da ruh sistemi içinde. Ona da mekanizmalar mecmuası diyebilirsiniz. Sistemler mecmuası diyebilirsiniz. Bir karşılığı var. İşte Latife-i Rabbani odur yani. Onun o kalple, yani ruhun nasıl bedenle bir irtibatı vardır? Bedeni görmezlikten gelemezsiniz. Bir şey ifade etmez. Tefessü eden, etten, kemikten, kandan, irinden bir şey diyemezsiniz. Aynen öyle de vücudunuza kan pompalayan, toplayan ve basan, kan basan o uzvu da öyle değersiz göremezsiniz. Onun o Latife-i Rabbaniye ile ciddi bir münasebeti var. Meseleye böyle bakmak lazım. Şimdi ondaki o kırılmadır. Yani bazen zeygle bir kayma olabilir. Kur'an-ı Mucizül Beyan, Ali İmran Sure-i Cellesi'nin hemen daha birinci sayfasında Rabbena la tuzigh kulubena dedirtiyor yani. Efendimiz kalplerin kaymaması veya İslam'da sübut bulması mevzuunda teker teker her ferdi alakadar etmesi açısından tekellim vahde ile kullanır meseleyi. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik der. Ey kalpleri eviren çeviren. Bir başka hadis-i şerifte el kalbu beyne İsrail min esabir rahman yukallibu keyfe yeşâ. Kalp Allah'ın parmakları arasında diyor. Bunlar mecaz. Allah dilediği gibi evirir çevirir onu. Yani eğriye de çevirir onu, doğruya da çevirir. Kendine doğru da çevirir, nefsaniyete doğru da çevirir buyuruyor. Onun için böyleyse şayet biz o mevzuda liyakatımızı ortaya koyarak, insan olarak yaratılmış olmanın, konumun hakkını vererek, Allah karşısındaki yerimizin hakkını vererek, Allah'a karşı doğru teveccühte bulunmamız lazım. Bulunmalıyız ve Allah'tan onu istiyoruz. Allahümme ya mukallibel kulub, tebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi imanda sabit kıl, ayağımı kaydırma. Kur'an-ı Kerim tekellim al gayrli ifade ediyor burada.
Kur'an-ı Kerim'de çok dualar öyle. Bazıları mütekellim vahdeyle. Rabbi cealni mukimet salati ve min zürriyeti Rabbena tekabbel dua. Rabbena firli beni ve li valideyye ve lil müminine deniyor orada. Rabbena fir lena ve li validina ve lil müminine değil. Fakat Rabbena atina fid dünya orada yine mal gayrle bulunuyor. Çoğul zamiri kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim'de de orada çok önemli bir hadise. Herkes için de çok önemli. Mesela siz de dua ederken, ben de dua ederken, bütün kardeşlerimizde nazarı itibarı alarak onların içinde bir ferdim. Hani onlar el, ayak, göz, kulak, dil, dudaksa ben de o vücutta bir tırnağım. Ben o mevzuda dua ederken nefsim adına gidip bir yere takılmama, ayağımı, tırnağımı bir yere vurmama manasında eğer Rabbena la tuzigh kalbi falan diyeceksem, onlar da nazarı itibar alarak Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena, hidayetle bizi serfiraz kıldıktan sonra zeyg dediğimiz kayma ile kalbimizi kaydırma. Bazen bir bakma ile, bazen bir söz dinleme ile, bazen bir kelime ile, bazen bir lokma ile, bazen bir yanlış davranışla, Mesnevi Nuriye'de çok tekerrür eden bir laf bildiğiniz hazer et, dikkatle bas, batmaktan kork, bir lokma, bir tane, bir öpme, bir kelime, sırasıyla söyleyememiş olabilirim, mede batma diyor. Şimdi bunların hepsi bir yönüyle işte o kalpte bir kırılma meydana getirebilir ve kalp fonksiyonunu eda edemez. Zeyg bunlar. Bazen zelle de olabilir yani. Muvakkaten elinde olmayan bir şeyle günahlar da ondan sadir olabilir. Hazreti Üstad da ona işaret ediyor. Yani her bir günah içinden küfre giden bir yol vardır. Günah tövbe ile çabuk silinmezse bir yönüyle kalpte bir yön leke olur yani. O büyük bir problem olur. Kalpte bir problem olur. Diyor, her bir günah içinden küfre giden bir yol vardır. Orada da o hadis-i şerife göndermede bulunarak Efendimiz hadis-i şerifte buyuruyor ki kul bir günah işlediği zaman kalpte bir leke meydana gelir. O Latife-i Rabbaniye'de. Günah dediğimiz şey maddeten, maddi uzuvlarla işlenen bir şey oluyor. Fakat işte o günah aynı zamanda bir leke, bir toz, bir duman, manevi yapısı itibariyle. Sizin kalbi hayatınıza öyle bir şey oluyor onun. İzi oluyor, öyle bir tesiri oluyor onun. Hemen tövbe ile çabuk silinmezse, izale edilmezse o bir yönüyle zamanla katılaşır. Reyn diyor işte orada. Ona da reyn diyor.
Kalp hayatiyetini kaybeder. Kella bel râne alâ kulûbihim. Orada tecvid kaidesine göre okusak berrâne okumak lazım. Fakat üzerinde durulması gerekli olan bir şeyden onun için sekite bağlanmış orada. Kıraatte de sekite bağlanmış. Üzerinde durulması gerekli olan ayrı bir şey. Kıraatten tefsire yürüyerek üzerinde durulacak ayrı bir şeydir. Dört yerde bizim şeye göre, Asım kıraatına göre kella bel râne alâ kulûbihim. İşin doğrusu hayır. Hayır, hayır öyle değil. Belki kalplerinde reyn vardı onların. Bir tevakkufe çağrıdır o bir. Yani Kur'an'ın iç musikisi bir tevakkufe çağrı oluyor. Üzerinde durulacak bir konudur bu diyor. Evet, eğer çabuk tevbe ile izale edilmezse kalbi ısıran bir akrep haline, sokan bir akrep haline gelebilir o mesele. Şimdi bunlar işte o kalbi hayatta hep Latife-i Rabbani açısından sadece kırılmalar meydana getirebilir. Şuur körelebilir. Nasıl günümüzde bir tarih şuuru körelmesi yaşıyoruz. Bazıları onun hamasi destanlarıyla müteselli oluyorlar ama o demek değildir yani. Bütün değerleriyle onu alma, sindirme, hazmetme, ve onu yeniden bir kere daha inşa etme azm ve cehdinden ibarettir. Öyle kahramanlar yaratan bir ırkın ahfadı sözleriyle müteselli olma, efendim, buna gülerler. Ruhaniler buna gülerler sadece. Yeniden kendini inşa etme, kendini ihya etme, kendi dünyan adına bir basubadel mevtin israfili olma. Öylesine sura üfleme, bu farklı bir meseledir. Dolayısıyla nasıl o şuurda bir kırılma olmuştur? Nasıl bazı şeyleri duyma mevzu, hani duyamıyoruz, alemde bakıyor, siz de bakıyorsunuz. Siz tabiat kitabı kebirine bakarken farklı şeyler hissediyorsunuz. O hisler zamanla içinizdeki böyle imbiklerden geçerek ihtisaslara dönüşüyor. Kalbinize gidip çarpınca farklı böyle iman tayfları hissediyorsunuz. Marifet tayfları hissediyorsunuz. Muhabbete inkılap ediyor. Allah'a karşı daha derince bir alaka duymaya başlıyorsunuz. İşte orada o his mevzunda da yine bir kırılma olunca fonksiyonunu eda edemez o. Fonksiyon eda edememe meselesi. İsterseniz fiziki dünyamız açısından küçük, basit doktorlar ayıklamasınlar bir misal arz edeyim. Yani insanın bir ruhu vardır her zaman.
Felç olan insanda da bir ruh vardır. Fakat sistemin bazı yerleri bozulunca ruh oralarda fonksiyonunu eda edemez. Yani ruh her zaman vardır. İnsanın dublesi insanın içinde mi, tepesinde mi, yoksa mekansız mı o, la mekani bir şey mi? Emri ilahi olması itibariyle, min emri Rabbi olması itibariyle la mekani, la zamani bir şey mi? Fakat bir münasebeti var onun. Bedenle bir münasebeti var. Fakat o münasebetini beden sisteminin, beden mekanizmasının sağlam çalışmasına bağlı. Yani bir yerde diyelim sizin yüzünüzün bir tarafında felç var. Ruh orada fonksiyonunu eda edemez. Bunun gibi mesele öyle bakabilirsiniz. Aynen öyle de bu sistemler içinde birinde bir kırılma olduğu zaman sistem fonksiyonunu eda edemez. İrade fonksiyonunu eda edemez. Onu güçlendirmek lazım. Hazreti Pir dediği gibi dua insanın iradesine güç ve kuvvet kazandırır. Meyelanı hayrı güçlendirir diyor Kader Risalesinde. İstiğfar da meyelanı şerrin kökünü keser. Bunların birisi insan iradesini negatif yandan güçlendiren, destekleyen bir şey. Diğeri de pozitif yandan insan iradesini güçlendiren bir şey. O iradede yani siz bir taraftan hatalar karşısında hemen metafizik gerilime geçerek Estağfirullah ya Rabbi, canımı atsaydım bunu yapmasaydım diyecek kadar iradeli tavrınızı ortaya koyuyorsanız siz meyelanı şerrin kökünü kesiyorsunuz. İradeniz belini doğrultuyor orada. Bir diğer taraftan da Allah'ım ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağif eslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfet ayn ve la akalle min zalik. Ey hayy kayyum, hayatı veren Allah'ım, bu hayatı kayyumiyetle devam ettiren Allah'ım, beni de devam ettiren Allah'ım, beni göz açıp kapayıncaya kadar kendi irademle baş başa bırakma. İşte burada duası o meselenin. Beni kendimle baş başa bırakma. Hatta ondan daha az. Göz açıp kapama bu. Bundan daha az. Ve la akalle min zalik. Peygamber duası sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu meyelanı hayra kuvvet veriyor. Yani irade dediğimiz şey meyelan, meyelandaki tasarruf diyor Kader Risalesinde. O meyelan hayra kuvvet veriyor. Öbürü de sizdeki şer dürtüsünün kökünü kesiyor. Bir taraftan şer dürtülerinden sıyrılmış oluyorsunuz. Hayırlarınkine dürtü demeyelim. Beri taraftan da hayır ilhamlarıyla serfiraz oluyorsunuz. Şahlanıyorsunuz. Ve böylece canlı bir iradeniz oluyor. İradenin hakkını veriyorsunuz siz orada alamıyor. Onda da bir kırılma varsa irade fonksiyonunu eda edemez demektir.
Dolayısıyla değişik yerlerdeki bu kırılmalar, birinde kırılma yeter, hakkınızdan gelir. İkisinde kırılma sizi bitirir. Üçünde kırılma iflahınızı keser. Dördünde birden kırılma meselesi sizi yok eder. Ha varsın, ha yoksun. Hemen birdenbire hatamallahu ala kulubihim demiyor yani. İnnellezîne keferu sevâun aleyhim, küfrettiler. Yani kendi iradeleriyle, fiilleriyle. Keferu kelimesiyle kullanıyor. Fiil. Fiil teceddüde delalet eder. Yani bir kere nankörlük yapmakla kalmadılar. Hz. Muhyiddin'in küfre verdiği mana lugavi manaya uygundur biraz. Küfrün manası kefere demek, bir şeyin, bir hakikatin, bir gerçeğin üstünü örtme demektir. Reçvere tohumu atan, toprağın bağrında onu saklayana kafir denir. Lugat manası itibariyle. Tohumu toprağın bağrında sakladığından dolayı ona kafir denir. Onun yaptığı şeye de küfür denir. Fakat bu şer'i lugavi itibariyle böyle kullanılmaz. Şer'i lugavi itibariyle kafir Allah'ı inkar eden demektir. Şimdi Hz. Muhyiddin onun o lugavi manasından yürüyerek farklı bir mana yüklüyor. Diyor ki kalplerindeki inanma, ona teveccüh etme, marifet ve inanma istidadını körelttiler diyor, üstünü kapattılar diyor. İnnellezîne keferu. Ve bir kere yapmakla kalmadılar bunlar. Yani mazi kipiyle meselenin ifade edildiğine bakarsanız fiil sürekli. Sürekli böyle onlar da hafif çimlenme olunca üzerine bir taş daha koydular. Hafif çimlenme oldu, bir taş daha koydular. Hafif çimlenme oldu, bir taş daha koydular. Meseleyi böyle anlayacaksınız. Yoksa Allah adili mutlaktır. Sen ona yöneleceksin. La ilahe illallah diyeceksin, o seni cevapsız bırakacak. Öyle değil. Hadis-i şerifte ifade ediliyor. Kul Allah'ım dediğinde Cenab-ı Hak lebbeyk kulum diyor. Ne emrim var, ne isteğim var diyor. Evet, Allah o. İnnellezîne keferu, başına bakmak lazım. Sevaun aleyhim, böyleyse sevaun aleyhim enzertem em lem tunzirhum. Onlara bakan yanıyla ister inzar et, ister inzar etme, müstevi manasını veriyorlar. Müsavidir bu, fark etmez. Sen vazifeyi yapıp yapmaman değil, müsavi değil o. Sen vazifeni yapacaksın. Allah biliyor ki Ebu Cehil inanmayacak, Ütbe inanmayacak, Şeybe inanmayacak. Sen inzar etsen de inanmayacaklar, etmesen de inanmayacaklar. Çünkü her gün küfür duygusunu yeniliyorlar. Bak ne kadar haklıymışız, bu da var. Bak ne kadar Hz. Muhammed'in karşısına çıkmada yerinde iş yapıyormuşuz, bu da var, bu da var, bu da var. Günümüzde bir kısım şom ağızların Meş'um düşüncelerin yaptıkları gibi böyle her gün küfürlerine yeni bir katkıda bulunma, yenileme, onu bir kere daha hasıl etme, bir kere daha hallac etme, yepyeni bir küfürle karşılaşma. Hani tersi size düşen vazifedir. Her gün imanınızı yenileme. Yeniden bir kere daha gözden geçirme. Bir kere daha ihya etme. İmanınız adına bir kere daha dirilme mevzu. Onlar da onu yapıyorlar. Efendimiz de diyor ki Allah Celle Celaluhu Sevaun aleyhim enzertem em lem tunzirhum. Onlara bakan yani itibariyle sen inzar etsen de etmesen de müstevidir. Ama sana bakan yanıyla değil. Sen inzar etmeye devam edeceksin. Çünkü seninki bir vazife. Ha onlar o mevzuda işte iradelerin hakkını vermediklerinden dolayı meyelandaki tasarruf ölçüsünde o mevzuda ortaya bir irade koymadıklarından dolayı kafir onlar. Ve işte o şeyle hep böyle kafir geldiler, kafir gidiyorlar, kafir kalacaklar. Emlem tunzirhum la yu'minun. İnanmazlar onlar diyor. Ha neden? Hatemallahu ala kulubihim. Allah kalplerine mühür vurdu onların. Ve ala sem'ihim ve ala absarihim. Yani bir yönüyle kalplerine tefekkuh kabiliyetini aldı. Düşünemiyorlar. Çünkü kalp o işi yapar. Kulubun la yefkahune biha. Ve lehum azan la yesmaune biha. Semiyata karşı kapalıdırlar. İlmin en önemli sebeplerinden birisi haberi mütevatir. Yeri göğü çınlatırcasına Kur'an-ı Muciz beyan sesleniyor. Fakat semiyata karşı kapalıdırlar. Ve ala absarim, gördükleri şeyleri de doğru görmüyorlar. İster tekvini emirler, isterse şahsı nebevi Muhammedi'de sallallahu aleyhi ve sellem görülecek şeyler. İsterse İslam'ın ortaya koyduğu şeyler. Körler yani, görmüyorlar. Bunlar çok önemli yani. Esbab-ı ilim açısından da bunlar çok önemli. Allah kalplerine mühür vurmuş bunları. Ama meselenin başına bakınca onlar böyle sürekli gömdükleri şeyin üzerine toprak toprak üstüne atıyorlarsa, kaya kaya üstüne koyuyorlarsa, her gün küfürlerini yeniliyorlarsa, her sabah yepyeni bir küfürle ortaya çıkıyorlarsa, ağzından serfiraz oluyorlarsa çıkacaktır. O kelimeyi güzel şeylerde kullanıyoruz. Her gün yepyeni bir küfürle kendilerini batırıyorlarsa şayet, kalplerine mühür vuruluyor. Hazreti Pir İşaretül İcaz'da orada farklı bir espriye de dikkati çekiyor. Diyor ki onların kalplerinin kapakları var sanki. O kapağa mühür vuruluyor. O kapı açılmasın. İçindeki yılanlar, çıyanlar dışarıya çıkmasın. Bir de o espri var orada. Hatırlayacaksınız onu İşaretül İcaz'da o meseleyi.